Bir çizgiden bir noktaya, bir çizgiden bir noktaya atlayacağız. Gerçekten parkurları bu kadar seveceğimi düşünmüyordum Roblox'ta. Çok güzel vakit geçiriyor yani. Bir de tabii sabrımı, testimi, dikkatimi, <laughs> refleksimi, beynimi çalıştı. Wow. Bir dakika, bu çok iyiymiş. Ben bundan büyülendim. <laughs> Ben buradan büyülendim açıkçası. Şu beyazdan atlamamaya çalışmak da yani zor. Güzelmiş bu. Hop, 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 hop. Burada serbest atlayış yapabiliriz. Serbest dalış da yapabiliriz. Ya hem atlamalı hem